Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Aslında sadece pubg Mobile değil, pubg de diyebiliriz. İkisi beraber. Çünkü P U B G'ye arkadaşlar yeni bir harita geliyor. <laughs> Adamlar haritaya doymuyor. Zaten yeni harita gelmişti, Parama haritası. Şimdi arkadaşlar ayrı farklı bir harita geliyor. Şehir haritası diyebiliriz. Haven haritası arkadaşlar. Bugün ona bakacağız. Onun görüntülerine bakacağız. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta olabilir. Ya da daha da erken olabilir. Yani bir on gün içinde test serverına düşer diye düşünüyorum harita. Yeni sezonla beraber. Ona bakacağız. Onunla alakalı işte harita nasıl olacak? Onlarla alakalı birkaç bilgi vereceğim size. Ondan önce pubg Mobile ile alakalı birkaç sorunuzu cevaplayalım abi hızlıca. Emir Gaming abi soru, pubg beta yükledim ama bir kod istiyor. Kod nasıl alacağım ya da nasıl yazacağım? Şimdi pubg Mobile büyük bir ihtimalle beta'yı eski haline döndürmeye başladı. Nasıl mı? Artık sınırlı oyunculara verecek gibi gözüküyor. O da şu şekilde, normalde çıktığı gün arkadaşlar yapsaydınız sıkıntı olmazdı diye düşünüyorum. Şu an sıkıntı olan arkadaş bayağı varmış. Artık kod çıkmıyormuş. Normalde buraya geliyorsunuz, önerilenlerden test sunucusundan buradan kodu alıyorsunuz arkadaşlar. İndir, zaten otomatik indiriyor burada Gameloop'ta. Oradan indiriyorsunuz. O çıkan kodu da beta yükledikten sonra oraya yazıyorsunuz. Ama kod çıkmıyorsa artık büyük bir ihtimalle kapatılmıştır. Fettah Yıldız abi, kardeşimi oyundan engelledim ve engel kaldırdım ama kardeşim bana popülerlik atamıyor. Onu engelledim gerekçesiyle. Aynen, engellerseniz öyle bir sıkıntı var. Yani şakasına bile engellesiniz arkadaşlar. Ondan sonra engelini kaldırsanız, arkadaşlık isteği aysa kabul etse size popülerlik atamıyor. Mehmet M R G T abi soru, eğlence modlarında arkadaşlarım ile girmeye çalıştığımızda bir takım arkadaş haritayı indirmedi diye uyarı geliyor. Nasıl çözerim? Takım arkadaşın haritayı indirecek abi. Eğlenceye giriyorsanız eğlenceye geldiniz. Hızlı maç gireceksiniz. Hızlı maçta bütün haritaların olma olasılığı var. Ondan dolayı şu ana haritaları indirmesi gerekiyor. Başka bir çözümü yok. Onur Tiryaki abi soru, R P'ye yükseltilebilir silah gelme olasılığı var mı? R P'ye zannetmiyorum ama e, önümüzdeki sandıklarda arkadaşlar S K S'ye geliyor. Yani yükseltilebilir S K S oyuna ekleniyor arkadaşlar. Şimdi gelelim haritaya. Şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Yeni haritayla alakalı Haven bir binanın çatısında oyuncumuz. Normalde bunun videosu var ama tabii belli yerlerini kullanabiliyoruz. Şunu da göstereyim. Bildiğiniz şehir abi. G T A beş gibi olmuş. <laughs> Arabalar falan var. Bir baksanıza. Yani e, değişik olmuş abi. Kötü değil.
Ama e, farklı yani. Ama güzel. Değişiklik iyidir. Böyle bir zırhlı araç var arkadaşlar. Böyle sokaklarda filan geziyor. Böyle enteresan. Şimdi resimlere baktıktan sonra haritanın durumunu anlatacağım size. Yine böyle yine harbi diyorum bak, G T A beşi anımsatıyor ya <laughs> harita. Yani onun gibi bir şey. Ama her yerden adam çıkabilir arkadaşlar. Yani resmen ses kasmaya yönelik bir harita olacak gibi gözüküyor. Şöyle yukarıdan da görünüş şekli burası. Çok büyük bir harita olmayacak arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Mesela bu binaların çatısından atladığınızda özelliklerinden arkadaşlar paraşüt açabiliyorsunuz. Öyle bir özellik geliyor artık. Ekstra paraşüt açma özelliği geliyor. E, ayrıca haritaya otuz iki kişi girebilecek maksimum. E, solo, duo, squad yok arkadaşlar. Yani solo versus duo yapabilirsiniz. Duo versus duo yapabilirsiniz ama squad haritaya giriş olmayacak arkadaşlar. Evet, haritanın ismi Haven haritası arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde test serverına düşecek P U B G'de. P U B G Mobile'e gelir mi? Gelse bile bir sene içinde <laughs> gelmez bence. Ya da eğlence moduna belki gelebilir. Çünkü küçük bir harita olduğu için e, öyle bir ekleme yapabilirler diye düşünüyorum. Evet, haritamız bu şekildeydi. Umarım sizin için bilgilendirici olmuştur arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, hızlı maçımıza girdik. Pompalı modu geldi. Şöyle bir Tokilere atlayalım abi. Solda bir kişi gördüm. Ray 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 ray. Tamam sen in, o nereye indi? Tamam, o oraya indi. Ali sen aşağı. <laughs>
Şansı.
Burada zaten silah yok. <laughs> Hemen aşağı inmem lazım. O D B S. Aha, ne oluyorsun? İki seviye kask var burada sağda istiyorsan. O çift D B S. Ölüm makinesi oldum şu an. Çift şey gibi. M iki yüz kırk dokuzlu gibiyim.
Biz daha silah bulamadık ya.
Gel vereyim bir D B S. Al al. Bunu yarısını da vereyim. Al. Ben yan binaya geçiyorum.
Bilmiyorum.
Oo. Burada ayak sesleri var.
Tamam. Üst kat, üst katta mı?
Yan bina. Benim yan binam dolu.
Bak bomba yaptım da vuramadım.
Alsana abi, niye bırakıyorsun? Buranın da camını kapatmışlar ya. Ali geliyor. Kapıyı kıralım biraz şey olsun. <laughs> Flash var mı flash? Aldın mı?
Evet, direkt, direkt yukarıda bitti.
Nerede o?
Direkt e, duvarın dibinde.
Sağda. Sağda evet.
Çok iyisin.
Uzun şarjör var mı? <laughs> Yok.
Bu şarjör attım yere. Gerçi evde kullanacağım.
Gel gidelim. Alanı biraz tarlaya verecek gibi. Yelek var bak burada, al istiyorsan. Bir S on iki K bulsaydım var ya, mükemmel olacaktı. Oo, üç seviye oldum lan. Ali.
Ya, ben tamamen ikiye ya.
Full üç. Full üçüm şu an. Oo, çift D B S. Tamam. Abi bomba falan görürsen al.
Bombaları topluyorum zaten.
Day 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 day. Nerede bu millet? Alandayız.
Üç kişi. Arkada biri var.
Arka sıkıyor. Gel bir gidelim şu arkaya ya. Gel ya. <clears throat> Hop. Okey, ikinci kat. Adamın şeyi gözüküyor. Bomba atma. Hayır. Bir daha geldi sandım ya.
Kim sıkıyor lan? Aa gördüm karşıda. Ali gel. Ali diğeri de geliyor.
Geliyorum arkandayım. Sen ne yapıyorsun?
Adamı uçan şey attım ya resmen. Yalnız Toki'de bak pencerede bakıyor adam.
Arkadaki eleman da geliyor.
Diğeri nerede?
Burada.
Ayak sesi geldi. O bu nerede? Bir dakika kafam karıştı. Gördüm. Bir ayak sesi daha vardı sanki.
Arkandayım. Benim ayak sesimi duymuşsundur be.
Yok ya. Ses derken şey vardı yani. İzi de vardı. Dur flash alacağım ya. E, Toki'de bir kişi var Ali.
Hangisinde abi?
Burada burada yakın Toki. Yani bu önündeki, solundaki. Bekle bekle gelsin, bekle bekle. Zorlama abi. Gerek. Şimdi alan verecek büyük ihtimal çıkacak. Tamam verdi. O çıkacak abi. Başka çaresi yok. Ee, üç kişi biz beş kişi var bilmediğimiz. Alandayız. Gel şu kulübeye doğru gidelim. Gel.
Arkanda.
Aa. Nerede? Düştü biri.
Tamamdır.
Mükemmeliz. Ali gel burada şey var. Ee, üç seviye var. Bak bomba buldum.
Yelek var bende.
Tamam.
Sonra
Bombayı alayım da. Cam basayım. Ev çıktı mı? Çıkmadı değil mi ev?
yok.
İki kişi kaldı. Biri buradan sıkıyor. Sağa. Gel sağa bakalım. Toki çıkmadı daha ama çıkacak. Bu, bu, bu bir yerde pusuyor ha. Dikkat et.
Toki alan dışı yere böyle.
Sağ tarafın gelmesi lazım. Çıktı çıktı burada. Tamam. Toki kaldı bir. Ha burada arkada Ali burada.
Bir
Aynen. O diğer Toki olmuş olabilir. Abi D B S güzelmiş ya. <laughs> İlk defa D B S'ten bu kadar zevk aldım. Şöyle bir bakalım.
Fena.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.